Örnek olarak verelim. Biz ifade alırken insanlara soruyoruz. Sabahtan başlayarak akşama kadar ne yaptığını bize anlat. Başlıyor adam. 7'de kalktım, kahvaltı yaptım, dişimi fırçaladım, duş aldım, giyindim. Daha sonra iş yerine gittim. Dur dur dur. Daha sonra ne demek? Merhaba. İnsanlar benimle konuşmanın zor olduğunu, çünkü bana yalan söyleyemeyeceklerini söylüyorlar. Başkalarına yalan söylemek doğru bir şeymiş gibi. Sonuçta yalan söylemek her şekilde kötü. Ama her yalanı tespit etmemiz gerekiyor mu? Bence hayır. Bazıları da küçük yalanlar olabilir. Belki zararsız yalanlar olabilir. Sonuçta dünya güven üzerine kuruluyor. Ama her zaman böyle düşünmek lazım mı? Değil elbette. Kimsenin de sizi enayi yerine koymasına izin vermeyeceksiniz. Yalanı nasıl yakalıyoruz? İnsanlar sözsüz işaretlerden yalan yakalanabildiğini söylüyorlar. İnsanlarda sözsüz sızıntı dediğimiz bizim bilincimizin dışında gelişen bir takım işaretler ortaya çıkabilir. Ama bunlar tek başına yeterli mi? Değil tabii ki. Bununla beraber bir de sözlü işaretler var. Çünkü yalan sonuçta söylenebilen bir şey. Öncelikle yalana ilişkin insanların bir takım hatalı önyargıları var. Bunlardan bahsedelim. Örneğin dünya genelinde 74 ülkede yürütülen küresel yalan tespiti araştırmasında insanların en fazla inandıkları yalan tespit işareti göz kaçırma. Ama bununla alakalı hiçbir bilimsel deney yok. Hatta ve hatta insanların yalan söylerken karşılarındakine inandırıcı olmak için daha fazla gözlerinin içine baktığı ortaya konulmuş. Başka yalan söyleyenlerin daha fazla hareket ettiği söyleniyor. Halbuki bu yanlış. Neden? Çünkü bilişsel yük kuramı diye bir şey var. İnsan beyni en fazla aynı anda 7 tane şeyi düşünebilir. 7 tane şeyden daha fazlasını düşünmesi zor. Nedir bu? Örnek olarak merdivenden iniyorsunuz. Merdivenden inerken sakız çiğniyorsunuz. Cep telefonunu kurcalıyorsunuz. Arkadaşınıza laf yetiştiriyorsunuz. Düşmemeye çalışıyorsunuz. Bunun gibi en fazla 7 birimi aynı anda yapabiliyor. Yalan söylemek son derece zor bir şey. Neden? Bir defa olmayan bir şeyi kurguluyorsunuz. Olmayan bir şeyi kurgularken bunu doğru kelimelere dökmek zorundasınız bir. İnandırıcı bir beden diliyle bunu sunmak zorundasınız iki. Ha, bunu yaparken karşınızdakini de sürekli gözlemlemeniz lazım. Acaba size inanıyor mu, inanmıyor mu? İnanmadığını düşündüğünde ya da karşıdan kontra bir soru geldiğinde yalanı buna göre tadil etmeniz lazım. Beden dilinizi buna göre ayarlamanız lazım. Bunu da yaparken de sürekli olarak kendinizi sanki dışarıdan bir gözmüş gibi gözlemlemeniz lazım. Ne kadar zor bir şey değil mi? O zaman ne oluyor? Aynı bilgisayarın çok yüklendiği zaman bazı programları kapatması, yavaşlaması gibi beyinden uzak olan organların kontrolü zorlaştığı için uzuvlar yavaşlıyor. Örneğin ayaklar, örneğin bacaklar.
Bu organlarınız, bu uzuvlarınız eğer siz çok fazla beyninize yüklenirseniz beyin bunların hareketini durduruyor. Yani aslında yalan söyleyen daha çok kıpırdamak yerine daha az hareket ediyor. Göz kırpması yavaşlıyor, ayak ve bacak hareketleri azalıyor, sesi tizleşiyor. Örnek olarak yalan söyleyenlerin sesinin tizleştiği ortaya konmuş bir gerçek. Beyinden nasıl sözsüz sızıntılar çıkıyor ya da beyin vücudumuzdan ne şekilde sözsüz sızıntıların çıkmasına müsaade ediyor? İnsan beyni 3 parçadan oluşuyor. Bir tanesi sürüngen beyni, yani en basit beyin, doğuşta bizimle beraber gelen beynimiz. Diğeri limbik beyin, limbik sistem, memeli beyni. Bu bütün memelilerde olan dürüst beynimiz. Bizim duygularımızı hareket ettiren, arkamızdan bir ses duyduğumuz zaman gece karanlığında kalbimizin atışını arttıran, bizi terleten, korkutan, titreten, duygularımıza hükmeden, ağlatan beynin bu parçası. Bir de neokorteks var. Bu da bizim insan beynimiz. Bu da düşünen beynimiz ve biz yalanları aslında bununla söylüyoruz. Fakat yalan söylerken insan beyni ne kadar yalan söylemek için baskı yaparsa limbik beyinde doğruları söylemek için ya da sızdırmak için o kadar baskı yapıyor. Bunun yan yana giden iki tane şerit gibi düşünün. Bir tanesinde memeli beynimiz, bir tanesinde de insan beynimiz hareket ediyor. Ve araba bunun ikisi arasında sürekli hareket etmeye çalışıyor. Bu arada ister istemez ortaya bir takım sızıntılar, bir takım mikro ifadeler, bir takım sözsüz sızıntılar ortaya çıkabiliyor. Ne diyor Freud? Hiçbir ölümlü yalan söyleyemez. Eğer ağzı sussa parmak uçları konuşur. Yalan bütün gözeneklerinden sızar. İşte sözsüz sızıntı da bu demek. Sözsüz Sızıntı 1 ve 2 kitabında da esas olarak aslında bunları anlatıyorum. Birincisinde beden dilinin esaslarını öğretirken, ikincisinde de yalan tespitinin ne olduğunu ve bunların ipuçlarını anlatıyorum. Şimdi bunlar sözsüz olan işaretler. Bir de sözel olan işaretler var. İnsan yalanı ağzıyla söylüyor. Bir defa şunu bilmemiz lazım. İnsanoğlu yalan söylemek için çok da istekli değildir. İnsan yalan söylerken 3 tane duygu hakim olur. Bir tanesi yakalanma korkusu, bir tanesi utanma duygusu, bir tanesi de kandırma mutluluğu. Şimdi bu nedenle insan tamamen bütünüyle bir yalan söylememeye çalışır. Peki ne yapar o zaman? İnsan gerçek bir olayı mümkün mertebe anlatmaya çalışırken kritik bir yeri dışarıda bırakmaya çalışır. O kritik yerde aslında bu yalan edibinin olduğu yerdir. Bunları neyle sağlıyor? Öncelikle köprü kelimelerle sağlıyor. Köprü kelimeler neler? Sonra, ondan sonra, ardında, akabinde, yaparken, gittiğinde vesaire. Bu tür kelimelerle aslında ne yapıyor? Bir yerden bir yere sözü bağlıyor ve ortada boşluk bırakmaya çalışıyor. Örnek olarak verelim. Biz ifade alırken insanlara soruyoruz. Sabahtan başlayarak akşama kadar ne yaptığını bize anlat. Başlıyor adam. 7'de kalktım, kahvaltı yaptım, dişimi fırçaladım, duş aldım, giyindim. Daha sonra iş yerine gittim. Dur dur dur. Daha sonra ne demek? Evden nasıl çıktın? Hangi kıyafetini giydin? Tek başına mı çıktın? Eşinle beraber mi çıktın? Arabayla mı gittin? Belediye otobüsüyle mi gittin? Yolda gazeteciye uğradın mı? Sigara aldın mı? Ne yaptın?
Yani o arada geçen kısımda neler yaptın? Sen bir başa dön bakalım evden çıkarken. İşte şunu giydim, şununla görüştüm, şuna vedalaştım. Şuna. Ondan sonra bilmem ne. Öyle bir şey yok. Tekrar geri gel. Oradan kaldığın yerden bize tekrardan bunu anlat. Bunu çok güzel yapanlar var. Örneğin bu Müge Anlı'nın programında bunu çok güzel yapıyorlar. Biz buna mikro ifade analizi diyoruz. Mikro ifade analizinde her seferinde kelime köprülerinin başına geliyoruz ve o kaldığı noktadan bütün ayrıntıları anlattırmaya çalışıyoruz. Böylece ortada gizli kalan bir yer kalmıyor. Bir başka konu kavramlar ülkesine götürmek. Siz insanlara bir evet hayır sorusu sorduğunuzda bu kapalı uçlu bir sorudur. Ve insanların buna evet ya da hayır diye cevap vermesini beklersiniz. Örnek olarak söylüyorum. Bu kadınla ilişkin var mı? Şimdi buradaki verilecek olan cevap çok basittir. Evet, ilişkim var. Hayır, ilişkim yok. Fakat burada verilen cevap son derece değişkenlik gösterebilir. Hayır diyerek doğrudan yalan söylemek istemeyen kişi sizi bambaşka yerlere götürebilir. Öyle mi? İlişkiden kastettiğin nedir? Eğer ilişkiden kastettiğin şuysa evet bunu düşünülebilir. Ama ilişkiden kastettiğin bu değilse onun haricinde farklı düşünmek lazım. Mamafi bununla beraber şu da var bu da var gibi pek çok lafla sizi kavram karmaşasına götürür. Ama evet ya da hayır cevabı çıkmaz. Siz cevabınızı aldığınızı düşünürsünüz ama aslında cevap almamışsınızdır. Bunu çözmenin yolu çok kolay. Her seferinde adamı durduracaksınız. Bir dakika kardeşim. Ben sana bunu sormuyorum. Sen bana cevap ver. Evet mi? Hayır mı? Bu kadar basit. Evet ya da hayır cevabı. Açık uçlu sorulara evet çok geniş cevaplar verilebilir. Ama kapalı uçlu soruların iki tane cevabı vardır. Evet ya da hayır. Bunu almak için çaba harcayacaksınız. Ancak bu şekilde doğruya ulaşabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadar. Lütfen kanalımı takip etmeyi, abone olmayı, gönderileri beğenmeyi ihmal etmeyin. Sizlerle bu kanalda iletişime ve yalan tespitine dair pek çok şeyi paylaşacağız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.